Nasreddin Hoca. 6. Bölüm. Eşek Razı Değil.
Merhaba canlarım. Nasılsınız bakalım? <laughs> Hepinizin yüzü gülüyor maşallah. Ben biraz keyifsizim bugün. Neden mi? Çünkü hayvanlara kötü davranan, onlara zarar veren insanlar gördüm bugünlerde. Çok üzüldüm tabii. Hayvanları çok severim de ben. Efendim? Ha? Siz de mi çok seviyorsunuz hayvanları? Aa, aferin size. Hayvanları sevmek çok güzel bir şeydir. Onlara zarar vermemeli. Onları her zaman korumalıyız. Doğru. Bugünkü hikayemiz de bununla ilgili. Hadi şimdi dikkatle hikayemizi seyredin. Yürüsene hadi kara kaçan. Hadi ama kara kaçan. Biliyorum yoruldum ama eve gidiyoruz işte. Seni inatçı seni. Yürümeyeceksin anlaşılan. İyi madem, kendi işimi kendim görürüm ben de. İster gelirsin, ister burada kalırsın. Ben eve gidiyorum. Bu inatta da kimse seni sevmez, haberin olsun.
Hoş geldin hocam.
Oh, oh. Hay hoş bulduk hatun, hoş bulduk.
Hayırdır bey? Bitin benzin atmış. Suratın kireç gibi olmuş. Hasta mısın? Neyin var?
Ha? Yok canım, yok hasta değilim çok şükür.
Karakaçanın heybesi neden sende hem? Hayvanın başına bir hal mi geldi yoksa?
Aman hatun üstüme gelip durma, bir şeyi yok kara kaçanın. İnadından yarı yolda bıraktı da beni. Yürü dedikçe yerinde saydı. Nedir bu kara kaçanın inadından çektiğim ya?
Selamun aleyküm hocam.
Ve aleyküm selam.
İyisiniz inşallah hocam.
İyiyim Şükrü Bey oğlum, çok şükür.
Allah daha iyi etsin hocam. Ben şey için rahatsız ettim. Sizin kara kaçan ahırdaysa ormana giderken onu alabilir miyim diyecektim.
Hay Allah, bizim kara kaçan ahırda. Ahırda olması da bu inatçı eşek senin işini görür mü bilmem. Al götür yürütebilirsen. Ne çektiriyor bana bir bilsen Şükrü Efendi. Şu eşekten çektiğimi bir ben bilirim bir de Allah bilir. Al götür al.
Tamam hocam, sağ olasın. İnatçı minatçı artık başka çarem yok. Bir şekilde o odunları taşımam gerek. İyi kötü eşeğe yükler getiririm köye inşallah.
Sen bilirsin Şükrü Bey oğlum. Ben uyarımı yaptım. Sonra bana şikayete gelme.
Aman hocam estağfurullah. Hadi iyi günler size.
Sana da Şükrü Efendi. Kolay gelsin.
Hızlan hadi, bir dünya işimiz var. Yürüsene be. O ayaklar niye var? Yürü hadi. Yahu inadın da bir sınırı var. Hadi. Eh be. Kan ter içinde kaldım. Huysuz hayvan.
Bey!
Amanın. Ha, ha. Hayır.
Ay korkma Nasreddin Efendi benim. Dalmış gitmişsin yine.
Düşünüyorum hatun.
Hayırdır, ne düşünüyorsun?
Şu bizim kara kaçan, inatçı minatçı ama seviyorum keratayı. <laughs>
Biliyorum bey, biliyorum.
Sen ne diyecektin hatun?
Akşama ne yemek yapsam diye düşünüyordum da aklıma mantar yemeği yapmak geldi.
İyi, çok da güzel olur, epeydir yemiyorduk.
Ben de öyle dedim. Epeydir yemiyoruz dedim de evde mantar yokmuş bey.
Hoppala. Evde olan bir şeyler pişiriver o zaman hatun.
Ben de öyle düşündüm de ama canım nasıl da mantar çekti anlatamam bey. Aklıma sürekli mantarlı şeyler geliyor. Sana zahmet ormana gidip toplayıversen biraz.
Oy hatun, oy, oy, tamam. Hadi sen oradan sepeti ver hele. O kadar yolu nasıl gideceğim ben şimdi? Kara kaçan da yok. Hoş olsa ne olacak? Ah, gene aklıma geldi. Ne yapacağım ben bu inatçı eşekle? Allah'ım sen sabır ver.
Hay Allah, buralarda pek bir tenha, pek bir sessizmiş. Şu sepet de boşken iyi ama dönüşte nasıl taşıyacağım? Kara kaçan da yok. Olsa ona yüklerdim. İnatçı minatçı ama yol arkadaşı oluyor bana. Alışmışım da her yere beraber gitmeye. Ha, ay, <laughs> özledim sanırım keratayı. Ay, amanın yoruldum sanki. Epey yol varmış köyden ormana ya. Kara kaçanla yürürken fark etmemiştim hiç. Yeşil gibisi yok ya. Şu ormanın havasına bak, mis gibi. Bir türkü vardı sanki ormanla ilgili. Neydi ya? Hatırlayamadım bak. Daha ufacık bir sıpaydı ben aldığımda. Hey gidi günler hey. Az taşımadı beni sırtında. Pazardan köye, köyden pazara. <laughs> Beraber yaşlandık resmen. Can yoldaşım benim.
Eh be, 2 dakika rahat dur. Amma huysuzsun. Bağırma be. Aman ya. Sus artık, sus. Taşıyacağın 10 tane odun, ettiğin naza bak.
Vay başımıza gelenler. Ah benim talihsiz kara kaçanım ah.
Heh, tamam. Düş bakalım yola. Huysuz seni. Heh, hoca sana nasıl dayanıyor yahu? Sen benim eşeğim olsan her gün döverim seni. Hey! Kim var orada? Bir ses duyduğuma eminim. Ya da bu hayvan çıldırttı beni. Olmayan sesler duymaya başladım. Hadi, hadi yürü. Yeter seninle uğraştım. Hadi.
Ah benim canım kara kaçanım. Ne hallere düşmüş benim yüzümden. Yahu ağzı var dili yok garibin. Hem hayvanlara hakaret edilir mi hiç? Yazıktır, günahtır. Demek mantar toplamaya gelmeseydim bunları göremeyecektim. Belki de ben yokken garibimi dövdü bu oduncu. Allah'ım korusun. Ah benim yol arkadaşım. Selamun aleyküm hatun.
Aleyküm selam bey, hoş geldin.
Hoş bulduk hatun. Al bakalım mantarlarını.
Kaç saat oldu, neden getirmedi ya bu oduncu kara kaçanı?
Bana mı seslendin bey?
Yok hatun, sesle düşündüm.
Tamam öyleyse.
Bir daha da vermem kimseye kara kaçanı. Ah benim bahtsız kara kaçanım. Sağ salim bir eve gelsin de gönlünü alırım ben onun.
Bey bana bir şey mi söyledin?
Ya yok, sana bir şey demiyorum.
Ha tamam o zaman bey. Bey.
Ya kendi kendime konuşamayacak mıyım ben?
Yok yok. Mantar yemeğinin yanına bulgur pilavı yapayım mı diye soracaktım.
Yap hatun yap. Canın istediyse pilav da yap. Senin pilavın güzel oluyor.
İyi günler hocam.
İyi günler Şükrü Efendi.
Hocam, ben işimi gördüm. Emanetinizi geri getirdim.
Canım kara kaçanım benim.
Hocam, inatçı dediniz ama ben inadını görmedim hiç. Ayrıca epey güçlüymüş sizin eşek. Bütün odunları taşıdı hiç inat etmeden.
Ha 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 ha.
Neyse, ben gideyim. Çok sağ olun hocam. Hadi, hayırlı günler.
Sana da iyi günler Şükrü Efendi. Haklısın, ne diyeyim? Ya hatun, şöyle güzel bir meyve tabağı hazırlasana.
Aa, yemekten önce ne meyvesi bey?
Ya soru sorma, sen hazırla hanım. Al bakalım kara kaçanım. Sana söylediklerim için üzgünüm kara kaçan. Sen benim yol arkadaşımsın. Küsmeyelim, olur mu? Hem ben seni çok seviyorum. Bakma öyle söylendiğime. Barıştık değil mi? Ha? Ha? Barıştık hadi. Ha? <laughs> Hadi sen ye bakalım meyvelerini. Sabaha görüşürüz.
Günaydın hocam.
Günaydın Şükrü Efendi.
Hocam, böyle sabahın nurunda kapınıza geldim ama dün kestiğim odunlar yetmedi de biraz daha odun kesmem gerekiyor. Yani sizin eşeği bugün de bana verseniz nasıl olur acaba hocam?
Benim kara kaçanla bugünlük bir işim yok Şükrü Efendi. Ama ona da bir sormam lazım, gönlü var mıymış diye.
Nasıl yani hocam? Eşeğe mi soracaksınız gönlü olup olmadığını?
Neden sorulmasın ya? Eşek diye küçümseme. Bekle sen burada biraz, ben sorup geleyim.
<laughs> Bizim hoca delirmiş olmalı. Yahu eşeğe gönlün var mı diye sorulur mu? Allah Allah! Ne yaptınız hocam? Sordunuz mu? Gönlü var mıymış sizin eşeğin? <laughs>
Yokmuş evladım. Razı olmadı seninle gelmeye.
He?
Beni Şükrü'ye verince hem beni dövüyor hem de sana hakaret ediyor dedi.
Nasıl yani hocam? Eşek konuşur mu hiç?
Eşek de kendi dilinde konuşur tabii Şükrü Efendi. Ama anlayana.
Ha?
Herkes dikkatlice seyretti mi bakalım? Gördünüz işte, aldıkları emanete zarar veren böyle insanlar var ne yazık ki. Halbuki emanet olarak aldığımız bir şeye çok iyi bakmalıyız, değil mi canlarım? Hatta kendi eşyamızdan daha iyi korumalıyız onu. Çünkü emanet korunması gereken bir şeydir. Ona zarar verilmez. Üstelik emanet olarak alınan bir canlıysa ona çok daha iyi bakmamız gerekir. Hayvanları ve bitkileri korumak hepimizin görevidir çünkü. Hepiniz onları koruyorsunuzdur değil mi? Ha evet, koruduğunuzu biliyordum. Çünkü siz çok akıllı çocuklarsınız. Hadi bakalım akıllı evlatlarım. Şimdilik hoşça kalın. <laughs>